Üzücü.
Merhaba, ben Ruhi Çenet. Bugün ünlü ekonomist Atilla Yeşilada'nın da katkılarıyla ütopik bir soruya cevap arayacağım. 2018 Ocak ayında 1 dolar 3.7 Türk lirası iken aradan geçen 9 ayda Türk lirası %40'tan fazla değer kaybetti ve bugün 1 dolar yaklaşık 6,5 Türk lirası civarında işlem görüyor. Basit tanımıyla yaşam pahalılığının artışı anlamına gelen enflasyon, döviz kurundaki artış nedeniyle rekor üzerine rekor kırıp yükselerek insanımızın alım gücünün günden güne azalmasına sebep oluyor. Bu durum son zamanlarda akıllara 1 dolar 1 Türk lirasına eşit olsaydı Türkiye nasıl olurdu sorusuna getiriyor. Bir Türk lirasının 1 dolar kadar değerli olduğu
Geçen bunun hesabını yaptık aslında, biliyor musun? Ya biz şeyde şurada bir yerde ev baktık. Kiralık ev baktık Tukan abiyle. Orada bunun bir hesabı döndü. Aslında çok basit bir matematiği var. Büyük ihtimal videolarda da anlatıyorlardır. Bak şimdi.
bir güne uyansaydık hayatlarımız nasıl olurdu? İlk olarak bu soruyu doları etkileyen arz talep dengesi, faiz oranları ve asgari ücret gibi faktörlerin aynı kaldığını düşünerek ütopik bir Türkiye modeliyle cevaplayalım. Sektör sektör ilerleyelim. Öncelikle belki de cepleri en çok yakan ve
2 milyon dedi Tukan abi. Aynen. Bir daire. Şurada karşıda bir daire. 2 milyon 250 bin TL. O da şey ikinci el yani ikinci sahibinden. İkinci elin bir şeyi yok da ikinci sahibinden alıyorsun 2 milyon 250 bin TL. Sıfır inşaat firmasından aldığın zaman 2 milyon 750 bin TL bir daire. Ve bu daire arkadaşlar 2+1. 2+1 ve 52 metrekare. Net 52 metrekare bir daire şurada. Karşıda bizim. 2 milyon 750 bin TL ne ya? 2+1 daire.
en az üretimimiz olan teknoloji sektörü. Türkiye, Amerikan teknoloji devleriyle yarışabilecek kadar büyük teknoloji markalarına sahip değil. Apple'ın ürettiği iPhone ülkemiz dahil tüm dünyada en çok satan akıllı cihazdır. Daha bu ay tanıtılan yeni model iPhone X Plus'ın ABD fiyatı 1049 dolarken ülkemizde 14.000 TL'den başlayan fiyatlarla satışa sunulacaktır. Net asgari ücretin 1600 TL olduğu ülkemizde 9 asgari maaş bile iPhone X Plus'ı satın almaya yetmiyor. Eğer 1 dolar 1 TL olsaydı yine bu ürünü ithal eden bir ülke olacağımız için devletimizin ekleyeceği vergileri de hesaba katarsak ortalama 1300-1400 TL gibi bir ücrete bu telefonu elde edebilecektik. PlayStation 4'ün ABD fiyatı 350 dolar civarında. 1 doların 1 TL olduğu ütopik Türkiye'mizde PlayStation 4 ortalama 400 TL civarı olurken bunun beraberinde oyun fiyatları da ütopik Türkiye'de 20-70 TL arasında değişecekti.
Aslına bakarsanız otomotiv sektörü Türkiye'deki dış ticaret açığının en az olduğu sektörlerden biridir. Yani neredeyse tüm otomotiv markalarının Türkiye'de de fabrikaları olduğu ve bu fabrikaların yerli yatırımcılarla ortaklığının olmasından dolayı otomotiv sektöründeki dış borcumuz oldukça az. Ancak bu yine de ülkemizde araba fiyatlarının el yakmasına engel olamıyor. Çünkü yedek parçalar yine Türkiye'ye
Oğlum bir de bu video arkadaşlar asgari ücretin 1600 TL olduğu zaman çekilmiş. Şu anda 2400 lira falan olması lazım asgari ücretin.
ithal yani dolar cinsinden geliyor ve bir de üstüne Türkiye'nin ÖTV gibi yüksek vergileri ekleniyor. Alman otomotiv şirketlerinin öncülerinden Mercedes-Benz'in son kurla beraber Türkiye fiyatları 220.000 TL'den başlıyor. Eğer 1 TL 1 doları satın alabilecek kadar değerli olsaydı otomatik olarak Euro karşısında da değer kazanmış olacağı için aynı Mercedes arabalar ülkemizde 60.000 TL'den başlayan fiyatlarla satışa sunulabilecekti.
Şu an 400 amına koyayım.
Daha orta sınıf olarak Türkiye'de de fabrikaları bulunan Fransız markası Renault'a bakalım. Şu an ülkemizde 01 Renault marka arabaya sahip olabilmenin bedeli 90.000 TL'den başlıyor.
80 bin lira falan.
Ama ütopik Türkiye'mizde aynı arabanın sıfırını 18.000 25.000 TL karşılığında satın alabilirdiniz. Sanayi, tarım ve ulaşım gibi pek çok sektörü etkileyen enerji açığımız doğalgaz ile petrol, Türkiye'nin ithalat ürünleri arasında en çok para harcadığı giderlerdir. Özellikle Rusya ve İran'dan doğalgaz ve petrol satın alan bir ülkeyiz. Küçük farklılıklar göstermekle beraber Mart 2016'da yaptığımız anlaşmadan bu yana Türkiye'de benzin 1,5 dolara sabitlenmiş durumda. Yani Rusya ve İran gibi petrol aldığımız ülkeler bize benzini son 3 yıldır hep sabit fiyatta 1,5 dolardan satıyorlar. Ancak dolar ülkemizde sürekli yükseldiği için biz benzine bu ülkelerin zam yaptığını sanıyoruz. Oysa ki akaryakıt
Bu arada akaryakıt sürekli
Sus la! Oğlum öyle.
arada gelip sus demeni özlemişim da.
Sus la!
Bu ara akaryakıt firmaları akaryakıttan 10 kuruş mu 20 kuruş mu ne bir şey kar alıyorlar biliyor musunuz?
Siktir git la!
Bir dakika ya. Bir şey soracağım ama şu an bunu çok merak ettim. Bir dakika. Koçan Petrol'ü arayacağım. Cidden arayacağım ya. Atmıyorum oğlum. Berk abi. Berk dayıcım nasılsın? İyi dayı, yayındayım da petrolle alakalı bir konu geçti de alış fiyatı falan filan. 1,5 dolar sabitten alıyormuş ülkemiz petrolü de. Sen 1 litre benzinden acaba ne kadar kar ediyorsun dayıcım? Yani ne kadar ediyor takriben dayı?
Evet. Dur hoparlöre vereyim.
7,010, 7.01 çarpı 0.1 1.08'den çarpı ya da çarpı 8 çarpı bölü 100 yaparak öğrenebilirsin.
Anladım. %8'den 12 arası diyorsun yani. Anladım. Tamam dayıcım. Teşekkür ediyorum bizi aydınlattığın için. Yayındayım aynen. Dolarla ilgili birkaç video izliyordum da Silivri'ye gitmeden önce seni bir arayayım dedim. Eyvallah dayı, çok sağ ol. Hadi görüşürüz. %8 pompa fiyatından, yani aldığınız fiyatın pompa fiyatı dediği olay şu.
Yakıt fiyatları paramız
Bu yakıt alırken üste gösterilen bir rakam var. Litre pompa fiyatı olarak o geçiyor. Onun %8 ile 12 arası bir kar elde ediyormuşsun. O da 50 kuruş, 60 kuruş veya 70 kuruş oluyor.
değer kaybettiği için yükseliyor. Eğer 1 dolar 1 TL olsaydı benzinin litresi ülkemizde 6.91 TL yerine 1.5 TL olacaktı. Aslında doğalgazın dünya genelindeki değeri son 3 yılda oldukça düştü.
Litrede 50 kuruş gibi, aynen öyle düşünebilirsiniz.
Yani fiyatı ucuzladı. Ama beraberinde Türk lirası da değer kaybettiği için biz bu etkiyi, yani düşük doğalgaz fiyatlarını faturalarımızda asla göremedik. Aksine daha da yüksek bedeller ödedik. Türkiye'de toplam elektrik üretiminde
Evet bak Mustafa yazdı. 7,1 çarpı 8 bölü 100. 0.568. Yani 50 kuruş 60 kuruş falan kazanılıyor. Yani normal benzinlik sahipleri.
doğalgazlı santrallerin payı %44'tür ve doğalgazın metreküpünün ülkemizdeki fiyatın 30 sent yani 0.3 dolar olduğunu hesaba katarsak sadece elektrik üretiminde bile %250'ye yakın bir karımız olurdu.
Onun da vergisi vergisi vardır illaki.
Bu da elektrik faturanız.
Kaç para?
75 milyon 200 bin. Püh! Ulan Keban Barajı'nın elektriğini tek başına yapmış karı be.
<laughs>
Yani ortalama bir hane elektriğe aylık 100 TL öderken artık 35-40 TL öderdi. Son olarak gelen zamlarla etkisini mutfaklarda gösteren yeme içme, gıda sektörü var. Günümüzde tarım ürünü, sanayi ürünü, el ürünü, her ürünün içinde dolar girdisi vardır. Tarımda bahçeyi sulayan pompa, tarlayı süren traktör, ürünü taşıyan kamyon mazot yakıyor. Mazot, kamyon, gübre yurt dışından ithal girdiyle geliyor. Unu öğüten değirmen, ekmeği pişiren fırın dolarla ithal edilen enerji kullanıyor. Bu sebepten dolayı 1 doların 1 TL oluşu neredeyse tüm gıda sektöründe %50'den fazla bir fiyat düşüşü sağlardı. Kaldı ki en basitinden Türkiye her yıl 4 milyon ton düzeyinde buğday ithal eden bir ülke konumunda. Yani tahıl ambarı olarak nitelendirdiğimiz ülkemiz artık kendine yetmediği için insan beslenmesinin birincil derecede öneme sahip ürünü olan ekmeğin ülkemizdeki fiyatı illere göre değişmekle beraber 1-1,5 TL arasındayken 1 doların 1 TL düzeyine inişi ekmeğin de fiyatını 50 kuruşa kadar düşürürdü. Şunu bilmeliyiz. Ülke paralarının yani kurların gerçek değeri o ülkelerin emek verimliliklerine göre değişir. Şimdi 1 dolar 1 Türk lirasına eşit olsaydı sorusuna ütopik bir şekilde bakmayı bırakalım.
Ben 2 lira diye biliyorum ya.
Daha gerçekçi yaklaşalım. Ülkemizde yerli üretim yeteri kadar fazla değil.
Trabzon'da 2 liraydı.
O yüzden birçok ürünü ithal alıyoruz.
Öyle değil mi? Ben mi yanlış biliyorum?
Yani yurt dışından Türkiye'ye getiriyoruz ve kendi paralarımızı yurt dışına veriyoruz. Durum şimdi bile böyleyken 1 dolar 1 Türk lirasına eşit olursa yurt dışından
Bu arada ekmek fiyatı gramajı da değiştiriyor arkadaşlar. O 1 liraya aldığınız ekmeğin içinde kaç gram hamur var mesela? Hamur mu deniyor? Ne deniyor ona? O gramaja göre de değişiyor. Öyle ekmekler var mesela 3 liraya bir ekmek var. Böyle amına koyayım.
dolarla satın aldığımız ithal ürünler, arabalar, telefonlar 1 dolar 1 TL'ye eşit olduğunda ülkemize daha da ucuza geleceği için Türkiye'de yabancı ürün kullanımında büyük bir patlama yaşanırdı. Dolar fazla olduğu için en basitinden teknoloji ürünlerini artık alamıyoruz. Şimdi üretmek zorundayız. Eğer 1 dolar 1 TL'ye eşit olursa elimizde hali hazırda bulunan az miktardaki yerli üretimi de durdururuz ve herkes günümüzde olduğundan çok daha fazla bir şekilde ithal ürünlere yoğunlaşır. Domatesin, patatesin, ekmeğin bile yurt dışından ithal olarak getirildiğini düşünün. 1 doların 1 TL'ye eşit olmasıyla yerli üretim tamamen durursa kısa vadede belki çok fazla ürünü Türkiye'ye ucuza getirebiliriz. Ancak uzun vadede hiçbir şey üretmeyeceğimiz için ülkemiz batar. Her şeyi satın alırız, geriye hiçbir şey satmayız. Cari açık daha da genişler, borçlarımız artar. 1 dolar 1 TL'ye eşit olursa ithal ürün tüketimi patlar. Yani insanlar yurt dışından getirilen ürünlerin fiyatlarının düşük olacağı için yerli üretim mallarını tüketmek yerine bu ürünleri tüketirler. Ve Türkiye'nin kasasından devamlı olarak dolar çıkar. Yerli mala olan talebin düşmesi üretimin azalması demektir. Üretimin azalmasıyla işsizlik artmaya başlar. Sonucunda ise cari açık daha da artar ve insanımızın uzun vadede alım gücü daha da düşer. Bunlarla beraber 1 doların 1 TL olduğu Türkiye'de yabancılar açısından ucuz Türk işçiliği artık yok olduğu için yabancı yatırımcıya çekici gelmeyen bir ülkede oluruz. Hatta pahalılaşan Türkiye'de turizm de çöker. Peki 1 dolar 1 TL'ye eşit olduğunda kötü bir senaryo gördük. Şu an doların 7 TL civarında olması da çok kötü bir senaryo. Günümüz Türkiye'sinde 1 dolar ideal olarak kaç Türk lirasına eşit olmalı?
Günümüzde 1 dolar ideal olarak kaç TL'ye eşit olmalı?
Şimdi bu konuda çok kesin bir değer ölçütü yok. Ekonomistler kendi aralarında tartışır. Değeri ne olmalıdır diye. Türkiye'nin cari açığını sürdürülebilir kılan, yani Türkiye'ye döviz girişiyle Türkiye'den döviz çıkışını dengeleyen bir döviz kuru makuldür. Onun da hesabını yaptılar. İşte IMF yaptı. 5, 5.50, Gibi bir değer çıkıyor karşımıza. İdeal kur dediğimiz Türkiye'ye giren döviz, yani ihracattan ve turizmden elde ettiğimiz dövizle Türkiye'den çıkan döviz, yani ithalata verdiğimiz paranın eşit olduğu. O zaman her şey iyi gidiyor. Çünkü aldığımız kadar satıyoruz.
5, 5,5, 5 değil.
Kur orada olmadığı zaman içeride yeteri kadar talep elde edemiyorsun ya çok fazla ithal ediyorsun. Mesela kur dolar 2 lira olursa o zaman her şeyi ithal kullanırız. Yerli üretim çöker. Dolar 10 lira olursa bu sefer insanlar arabaya binemez. Bizdeki enflasyonla Amerika'daki veyahut da ihracatta rakibimiz olan ülkeler arasındaki enflasyon farkı kadar Türk lirasının değer kaybetmesi lazım. Amerika'da enflasyon 2, Türkiye'de enflasyon 15. Aradaki fark 13. Türk lirasının dolara karşı, dolar cinsinden üretilen mallara karşı rekabetini koruması için yılda takriben %13 değer kaybetmesi lazım. Bunu değiştirebilir miyiz? Tabii değiştirebiliriz. Enflasyonu düşürürüz. Enflasyonu 5'e düşürürsen, Amerika'da 2, Türkiye'de 5, aradaki fark 3, Türk lirasının %3 değer kaybetmesi yeter. Bunun ötesinde verimliliğini arttırırsan, yani fiyatını arttırmadan daha ucuza ihracat yapabilirsen veyahut da dünyada daha popüler olan, daha çok kullanılan, işte yüksek katma değerli, yani senin gibi adamla ihraç edebilsek, İngilizce yayın yapsan mesela, çok samimi söylüyorum. Evet. Büyük ölçüde sen döviz getirirsin Türkiye'ye.
Özetle Türk lirasının değer kazanması için bizim pahalı teknolojiler üretmemiz, insanımızı eğiterek bu bahsettiğim kendi yerli üretimlerimizi kullandırmamız ve hatta bunlarla kalmayıp ürünlerimizi yurt dışına satmamız lazım. Bu videoda değerli bilgilerini benimle paylaşan Atilla Yeşilada'ya çok teşekkür ederim. Atilla Yeşilada'nın da bir YouTube kanalı var. Kanalında Türkiye'de liselerde, belki de üniversitelerde verilmesi gereken ekonomi derslerini video formatında sizlerle paylaşıyor. Onun da YouTube kanalına aşağıdaki linklerden abone olabilirsiniz.